Taç yapıyoruz.
Taç yapıyoruz. Kendine merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle birlikte <laughs> kafamızda
Bu tacı tasarlıyoruz.
gördüğünüz taçları süslüyoruz. Yani süslüyoruz, üretiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir gösterelim. Süslüyoruz, evet, daha doğru. Bakın böyle kedili kedili taçlar yaptık. Çok tatlı değil mi? Aslında bunu yapmamızın sebebi arkadaşlar, bizim 8 Aralık'ta arkadaşlar arkadaşlık günümüz var. Arkadaşlık günümüz arkadaşlar, değil mi?
Evet.
8 Aralık arkadaşlık günümüz.
Buna şu mu yakışır sizce unicornluk olarak veya şu renk mi yakışır acaba?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar.
Pembe daha çok yakışır.
8 Aralık'ta arkadaşlık günümüz var. Bu yüzden o gün de yine video umarım çekeriz. Sizi çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyorum.
<laughs> Bugün arkadaşlar dediğimiz gibi bu tacımızı arkadaşlık günümüzde takacağımız için okulda tasarlayacağız. Şimdi benim elimde şöyle inciler var. Küçük küçük.
Benim elimde de böyle kumaşlar.
Bir de bu kumaşları kesmek için makasımız var. Makasımızı zararlı açısından kenara bırakıyorum. Zararı olmasın. Şimdi böyle bir kumaşımız var. Şöyle ne olduğu belirsiz bir kumaş. Herhangi bir kumaş. Bu da böyle bir kumaş. Şimdi bunlarla arkadaşlar böyle unicornlu, şu ortaya şöyle unicornlu bir şeyler yapabiliriz.
Evet.
Yani kendi hayal gücümüze göre tamamlayacağız. Ben ikimizin tacı da aynı olsun istiyorum. Elif, sence?
Benimkisi pembe olsun, ikisi yeşil olsun.
Ya bir aynı olsun.
Tamam, benimkisi pembe.
Pembe mi?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Bakayım. <laughs> Elif'in yaptığı çözüm arkadaş. Nasıl yaptın onu? Şöyle şöyle yaptı. Şöyle. Herhalde.
Hadi bunları kendimiz keselim.
Bu ne? Evet arkadaşlar.
İlk ben kesiyorum.
Tamam. Şimdi dikkatli bir kullanım ile bunu kesiyoruz. Da nasıl keseceğiz bilmiyorum.
Kanka ben ya şey bana.
Nasıl keseceğiz?
Öf, bana şey lazım. Makas.
Öf. <laughs> Tamam hadi al sen ilk kes.
Tamam, sana bari ablanın örnek al. Ama bunu bir tane şaka şaka.
Oh, ablamdan örnek al, tokat geliyor.
<laughs> Sen bunu kullan, ben bunu. Çünkü bir tane var.
Ama düzgün kes kanka, buna göre kes. Sen çok büyük keseceksin. Şimdi ziyan olacak.
Yok böyle.
Ben de kullanırım belki. Arkadaşlar bunlarla güzel bir şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Heh, bir de arkadaşlar silikon tabancamız var. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben aldım bunu.
Evet arkadaşlar.
Elif de böyle kesmiş.
Ben de bunu.
Ben bunu gelene kadar bakayım bir.
Ama baksana çok iyi oldu.
Oo, bakın çok tatlı olmuş.
Şöyle şu an.
Bunu buraya arkadaşlar bununla yapıştıracağız.
Ama şey şurasını silikonla yapıştırıp böyle koyacağız. Ama bir şey söyleyeyim, biz bunu koyduktan sonra bu böyle devrilir.
Bunu fişe takacağım. Ne?
Bu böyle devrilir.
Buna sert bir şey yapıştırmamız lazım.
Aa.
Şey böyle karton.
Aa evet.
Kartonu buraya koyarsan.
Kartona yapıştıralım. Ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Karton var mı acaba?
Ayakkabı kartonu olur.
Bilmiyorum arkadaşlar. Biz hemen bir bakıp geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, şimdi biz şöyle bir şey buldum evde.
Eskide kalan bir şey.
Evet, eskide kalmış ve bunu şu an ne olduğunu asla tahmin edemiyorum. Bilen var mı?
Bu şey saatten biz bir şey yapmıştık hatta.
Evet.
Saatten böyle bir şey mi döndürdük ne?
Bu neydi? Çok garip bir şey.
İngilizce dersinde hatta böyle saatten bir şey yapıyorduk böyle döndürmek için. Ya neydi bir şey? Fen miydi neydi bir şeydi.
Evet, fen olabilir. Neyse, çok önemli de yok zaten, geride kaldı. Şimdi bu kartonumuzu arkadaşlar şu boşluk, evet, kalemlikten kalem çıkar.
Şimdi ben şöyle bir tane kalemliğimizi aldım.
Şu boşluk kısımlarını keseceğiz. Keseceğiz. Ama bir şey diyeceğim.
Şunu ben aldım.
Tamam, kalem aldım. Şimdi ben buna bir şey taktım arkadaşlar. Şu an bakın prizde çekemiyorum bu yüzden. Şimdi Elif kendi unicorn'un şeyini kesti. Şimdi ben de su yeşil keseceğim. Ama bir dakika, aynı boyutta olması lazım.
Dur kanka dur dur ben biliyorum.
Aynı boyutta olacak, bekle. Bir dakika.
Sizleri buradan çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Lütfen. Sen hangi kısmını kestin?
Ben mi?
İki.
<laughs> Şu tarafı.
Nerede? Şuradan mı kestin? Şöyle.
Şu resmen elbiseye dönüştü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Elif'in sanatsal çalışmaları.
Atlet.
Şimdi ben de keseceğim arkadaşlar. Bu iş birazcık şey.
Bunun daha güzel şey.
Bir dakika geliyorum. Bir dakika hemen. Sen ilgilen, burada geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şu an çok doğal ilerliyor.
Bu resmen şey bir alta benzedi, bir şeye benzedi. Bir alt bir üst.
<laughs> Bir tane iğne almak zorunda kaldım.
<laughs> Buraya.
Şöyle göstereyim. Nedeni ise arkadaşlar şunun kaymasın diye şuraya tutturacağım.
Kanka abartma.
Hemen.
Ay kankacığım ya.
Ay gongacım ya. Ne oldu gangacım?
Silikonla şunların üstünde şey yaparız mı böyle yanlarını böyle süslemek için?
Hayır.
Kanka sen var ya çok enerjisiz gibi hayır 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 hayır.
Ama olur mu arkadaşlar? Diyor ki bak bununla kaplayalım diyor.
Bu değil değil.
Hangisi?
Şu süslerle.
Ha, bu dökülmüş süslerle olur mu? Bak halıyı mahvettin. Nasıl?
Bura resmen sim şeyine dönüştü.
Gözükmüyor ki buradan.
Evet.
Bak şu an ciddi bir iş yapıyorum. Karışmayın lütfen.
<laughs>
Arkadaşlar.
Bu kanalımızın kaçıncı videosu? İkinci.
İkinci.
Ve ikinci videosunda böyle güzel mi güzel arkadaşlar.
Aa, biraz daha şöyle yapayım mı? Hani bak böyle yapıp şuradan videoyu kapatıp açtığımda var ya ne olur çok güzel şey yapalım.
Çık bir. Ne yapıyorsun? Bak bana taktik öğretiyor video ile alakalı edit medit. Ben demiştim ya ben bilmiyorum diye. Hanım ağamız bize öğretiyor.
Arkadaşlar bu arada eğer bu videoyu ilk gördüyseniz veya kanalımızı bilmediğinizde hemen diğer videomuzu izlemeyi unutmayınız.
Evet, ilk diğer videomuz derken bir tane videomuz var arkadaşlar. İlk kanalımızın ilk videosunu izlemeyi unutmayın. Hadi kes artık. Kesemiyorum şu an, cinnet geçireceğim bak. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada biz okulda çok eğleniyoruz. 8 Aralık'ta yani bu önümüzdeki pazartesi günü, şu anda da pazartesi değil mi? Yok, salı günü şu anlık.
Hayır, bugün çarşamba değil mi?
Salı.
Aa evet, bugün beden vardı salı.
Beden vardı. Evet.
Evet arkadaşlar.
Haftaya pazartesi günü 8 Aralık yani bizim arkadaşlık günümüz.
Haftayı bu önümüzdeki hafta işte arkadaşlar.
Evet. Yani arkadaşlık günümüz 8 Aralık'ta.
Evet.
Sizler birlikte video çekeceğiz. Çok güzel vakitler geçireceğiz. Ve biz bu taçları 8 Aralık'ta okulda takmak için hazırladık.
Evet. Evet. Maalesef zaten okulda biliyorsunuz ki tahmin edebiliyorsunuz. Okulda video çekemiyoruz.
Evet.
Bu yüzden
Daha 6. sınıf olduğumuz için telefon getirmek yasak.
şeyde bile yasak.
Ama sabah, yani sabahçı olduğumuz için sabah 1 gibi geliyoruz. Bu iyi bir fikir.
Sabah değil kanka, o öğlen oluyor ya hani. Bir de öğlen oluyor. <laughs> Hatlar karıştı.
Kafam, benim Türk kafası karıştı.
Benim Türk kafası mı?
Ya ben ne diyorum?
Benim Türk kafa. Bu kız bugün var ya.
Aklım gitti ya.
<laughs> Aklın gerçekten gitti.
Kanka.
Ne oldu? Ne yaptın?
İyiyim, sen ne yaptın? <laughs> Şurayı toplayayım. Ya ne kumasına dönüştü?
Arkadaşlar.
Görünüyor mu buradan? Bakın şöyle simler hep yerler. Adana dürüm.
Nasıl?
<laughs> Şey Adana dürüm. Adana dürüm yapıyoruz çek.
<laughs> Ya burayla ilgilen biraz. Bu iğneyi kaldırıyoruz arkadaşlar.
Yani. Kanka hadi artık 3 saat bunu kesmekle uğraşıyorsun ama. Hadi ben şey yapıyorum ha.
Ne yapıyorsun?
Çizeceğim boyutunu.
Arkadaşlar biz bir çizelim. Sizin de canınız sıkılmasın hemen. Şunu bir çizelim, bir halledelim, gelelim. Olur mu? Evet arkadaşlar, ben şurayı kestim. Şimdi burayı kesiyorum. Elif de orada düzenlemeler yapıyor. <laughs> Umarım güzel olur ya.
İnşallah.
Benimkisi çok yamuk oldu ya.
O normal aşkım, benimki de öyle.
Ne sen bu kadar da zaten şöyle olurdu bak. Ya siz ya böyle oldu mu?
Oldu bu arada. Çok iyi oldu.
Şu ara şey şu arkadan şöyle gözüküyor ya.
Ya bir şey olmaz kanka, abart. Kimse beğensin diye yapmıyoruz. Biz kendimiz beğendiğimiz için yapıyoruz. Yani kimseye beğendirme şeyi vermemize gerek yok.
Ben kimse beğensin diye yapmıyorum.
Biz bize yeteriz.
Yani.
Biraz güzel konuşayım. Şöyle biraz wow havalı konuşayım.
Kanka ya ne diyorsun? Ayıp.
Ayıp. Neyse arkadaşlar, şimdi ben de kestim arkadaşlar.
Şey bu şimdi şey olacak ha.
Şimdi bunu yapıştıracağız, tamam mı? Bakın bana bakın. Bana bakın arkadaşlar.
Çabuk ilk benimkini yapıştır.
Niye? Bir dakika.
Heh bak böyle oldu. Çok tatlı.
Çok tatlı.
Sizler şimdi bunu denemeye çalıştıracağım.
Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi bunu yapıştırıp gelelim mi? Hadi bunu yapıştırıp geliyoruz. Yapıştırıp geliyoruz, tamam mı?
Ve
Evet arkadaşlar, bunları karton da koyduk içine. Yapıştırdık böyle. Çok güzel oldu bakın.
evet.
Böyle benimki su yeşil. Kamerada çok kötü gözüküyor belki ama şu an çok güzel var ya, böyle görmeniz lazım.
Evet.
Çok usta olmayabiliriz sonuçta ama bence çok güzel oldu.
Belki bu kanalda daha çok şeyler üreteceğiz.
Bunları şimdi arkadaşlar şöyle şöyle şuraya yapıştıracağız. Şöyle unicorn olacak. Hemen çıkartalım taçlarımızı.
Ve tekrardan yine videoyu durdurmak zorundayız.
Hayır, durdurmak zorunda değiliz aşkım.
Bu sefer durdurmayacak mıyız?
Hayır.
Okey.
Size o zaman şöyle mi alsam, biraz şöyle görünmeyin. Biraz şuraya indirmeyeyim. <laughs> Dur şimdi. Çek şunu. Şimdi bunu yapıştıracağız.
Çek şunu deme bana kanka.
Çek şunu. Deme bana kanka. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu yapıştıracağım. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Şu an çok önemli bir iş. Çık kanka. Çık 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 çık. <laughs> Kanka ne yap?
Kamera, evet, bir kamera arkası açıldı. Kapattık.
Kayıt. <laughs> Kanka ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, şu an böyle yapıştı ama bu nasıl olacak bilmiyorum. Aa. Elif yapma. Kızıyorum. Arkadaşlar ya yapma kanka bak. Siz var ya arkadaşlar, şuna bir kızın ya.
Aşkım benimkini de takar mısın?
Takmıyorum seninkini.
Ya.
Ya! Buna bakın. Bu ne? Çok tatlı oldu ya.
Ama bunlar ilk hepsi benim aklıma geldi. Ayşe'nin bir tanecik bile aklına gelmedi.
He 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 he.
<laughs> Sen senin aklına şunlar geldi. Ben hem sadece süsleyelim.
Evet. Çok tatlı oldu.
Unicornlar takalım dedim.
Şimdi arkadaşlar bu burada kuruyacak birazcık yani. Kuruyacak derken donacak.
Ben dedim bana Ayşe. Ayşe sadece şu mor şeyleri buldu. Ben diğerlerinin hepsini gerisini dedim. Sadece süsleyelim. Bir de unicorn yapalım dedim.
Çek bir kanka. Taş süsleyelim ben dedim sana.
Tamam evet onu sen dedin. Ama şu unicornlu bir de şeyleri ben buldum. Şu evet bu morları da ben buldum. Dedim bunu yapalım. Haydi sen.
Hazır mısın?
Bence çok iyi bir şey oldu ya bu. Değil mi?
Evet çok iyi oldu hatta. Ben çok beğendim.
Gerçekten böyle şey diyelim ki böyle hani satabiliyorum.
Ben böyle şeyler yapmayı çok seviyorum. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bu donması lazım biraz bunun. Ben az önce kuruması lazım dedim. Şu elini çeker misin? Elini çek. Görmüyorlar.
Affedersiniz.
Affedersiniz. Şimdi buraya alalım. Hoppacık. Biraz görün bakalım.
Kanka ya tam kötü oldu be.
Kanka sen de her şey kötü. Her.
Baksana devriliyor.
Baksana. Hayır bak devrilmiyor. Ya bunlar ne kadar güzel oldu ya.
Bak yine okula getirmeyi unutma. Sen çok utanıyorsun resmen.
Evet arkadaşlar ben biraz utangaçım. Ya ama getireceğim ama bunları getir.
Sırf Ayşe erkekler dalga geçiyor veya biri sınıfta dalga geçiyor diye Ayşe bunu utanıyor.
Ya hele bizimle dalga geçsin ona mahvedeyim. Hele bir geçsin. Hele sıkıyorsa geçsin mahvederim size. Bu ne ya? Bunların tatlılıkları şaka mıdır ya? Hemen takalım mı? Hadi tak. Evet tak bakalım. Sonra videoyu bitirelim artık.
İnşallah çantamıza devrilmez. <gasps> Çok tatlı. Çok tatlı oldu.
Çok güzel oldu ya. <laughs> Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gelsene kapanış yapalım. Evet videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi
Lütfen tekrar abone olup like atmayı unutmayın.
evet arkadaşlar böyle yap bakayım benim gibi.
Lütfen.
Evet taçlarımız bu şekilde oldu. Tekrar göster. Bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben daha başka bir şey eklemek istemiyorum.
Bence en güzel Ayşe'ninkisi oldu.
Eğer hayır ya bak moralimi bozma. Pembe çok yakıştı.
Tam ikimizin daha güzel oldu. Tam ikimizinkisi daha güzel oldu.
İkimiz de çok güzel oldu. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.